Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde yine sizinle Milli Mücadele hazırlık dönemini konuşacağız. Hatırlarsanız en son İzmir'in işgalini konuşmuştuk. Kurtuluş Savaşı'nın başladığından bahsetmiştim. Şimdi artık Milli Mücadele'nin hazırlık dönemine başlayabiliriz hep birlikte. Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışıyla başlayalım. 19 Mayıs 1919 tarihinde. Şimdi onu bu sürece getiren süreci bir hatırlayalım. Hatırlarsanız demiştim ki İzmir işgal edildikten sonra yurdun dört bir tarafında direniş sesleri yükselmişti ve Mustafa Kemal Anadolu'ya geçip bu direniş seslerini örgütlemek için çalmadık kapı bırakmamıştı. Nihayetinde bu istekleri bir cevap buluyor ve Samsun'a oradaki ayaklanmaları durdurmak için görevlendiriliyor. Kendisine verilen görev, burada dağılmayan bir ordu birliği var. Bu ordu birliğine müfettişlik, 9. Ordu Müfettişliği. Kendisinden yapılmasını istenenler bölgedeki asayişi sağlamak, orduyu dağıtıp silahları teslim etmek ve Türk direnişini ortadan kaldırmak. Şimdi arkadaşlar bazı çevreler bizlere biliyorsunuz tarihimizi yanlış yansıtarak yanlış öğretmeye çalışıyorlar. Bazı çevrelerin tarihçileri de buna hizmet ediyor biliyorsunuz. Derler ki Mustafa Kemal'i bölgeye Vahdettin görevlendirmiştir. Dolayısıyla Kurtuluş Savaşı'nı başlatan Vahdettin'dir. Şimdi sizler lütfen kulaklarınızı dört açarak beni çok iyi dinleyin. Evet, Vahdettin görevlendirmiştir ama bu görevi verirken ondan Kurtuluş Savaşı yapmasını mı istemiştir, yoksa yapmamasını mı istemiştir? Yani zaten var olan Türk direnişini ortadan kaldırmasını, malum 7. madde var. 7. maddeye göre bölgenin işgalini engellemeye çalışmıştır. Vahdettin'in yaptığı şey bu. Devam edelim. Mustafa Kemal bölgeye geliyor. Halk onun neden orada bulunduğunu biliyor tabii ki. Coşkuyla karşılanıyor Bandırma vapuruyla. Bu arada hala gidip Samsun'a Bandırma vapurunu görmediyseniz sahilde tüm güzelliğiyle sizi bekliyor. Lütfen yolunuzu Samsun'a düşürün ve Bandırma vapurunu ziyaret edin diye öneriyorum. Devam edelim. Mustafa Kemal bir dizi görüşme yapıyor. Sonunda da Samsun raporunu yayınlıyor. Samsun raporunda diyor ki yöneticilere İstanbul'a, Samsun'da ayaklanmalar var, evet doğru. Ancak buradaki olaylardan Türk halkı sorumlu değil. Burada Rum çeteciler var. İzmir'in işgalini kutluyorlar, Türklere saldırıyorlar, taşkınlık çıkarıyorlar.
Dolayısıyla bizlik bir şey yok yani. Rum çeteciler olayları dindirirlerse burada da bir sorun kalmaz diyor ve hemen Havza'ya geçiyor. Neden hemen Havza'ya geçiyor? Çünkü Samsun'da yeri biliniyor ve kendisi de İstanbul'un isteklerini yapmayacağını biliyor. O zaman deniz kıyısında bulunması her zaman tehlikelidir. Kısa sürede yakalanıp tutuklanabilir. Yapacaklarını daha yapamadan engellenebilir. Bu yüzden derhal Havza'ya geçiyor. Tarihimize Havza Genelgesi olarak yerleşmiş genelgeyi yayınlıyor 28 Mayıs 1919'da. Peki ne diyor bakalım? Ordular dağıtılmasın, silahları teslim edilmesin, yurdun her tarafında İzmir'in işgalinin haksızlığı duyurulsun, protesto edici mitingler düzenlensin. Parantez açalım. İlk mitingi 30 Mayıs'ta Havza'da bizzat kendisi düzenliyor ve bu söylediklerini bir de yüksek sesle halka ifade ediyor. Bu mitingler sırasında diyor azınlıklara asla kötü davranışlarda bulunulmasın ve kimse bulunduğu bölgeyi terk etmesin. Şimdi hemen eskiye dönelim. Verilen görev neydi hatırlayalım. Orduyu dağıtıyorsun, silahları teslim ediyorsun, yani Mondros'u uyguluyorsun ve oradaki Türk direnişini de ortadan kaldırıyorsun. Hemen kendisinin yaptığına bakalım. Ordular dağılmayacak diyor, silahlar teslim edilmeyecek diyor, mitingler, bakın asayişi sağla denmiş, mitingler düzenlensin deyip daha da coşturmaya çalışıyor yurdun dört bir tarafını. Demek ki Mustafa Kemal evet Vahdettin tarafından görevlendirilmiş ama Mustafa Kemal orada kendisine verilen görevi değil, kendi istekleri, kendi amacı doğrultusunda hareket ediyor. Peki ne yapmaya çalışıyor Mustafa Kemal? Birinci maddeye tekrar bakalım. Ordular dağıtılmasın, silahları teslim edilmesin. Mondros'a karşı geliyor değil mi? Aynen, Mondros'un uygulanmasını engellemeye çalışıyor. Yurdun her tarafında İzmir'in işgalini protesto edelim diyor. Tamam edelim. Haklı sesimizi her tarafa duyuralım. Ama bunu yaparken de azınlıklara asla kötü davranışlarda bulunmayalım. Neden? Azınlıkları korumaya mı çalışıyor? Yoksa 7. madde gibi, 24. madde gibi yeni işgaller doğuracak maddelere olanak vermemeye mi çalışıyor? Değil mi? Siz azınlıklara kötü davranışlarda bulunursanız işte bugün Samsun'un tehlikeye düştüğü gibi başka bir yerde işgal tehlikesiyle karşı karşıya kalabilir. Ve son olarak bulunduğunuz bölgeyi terk etmeyin demek ne demek? Niye terk etmeyelim? Aa işte burada savaş var, vay Rum çeteciler burada saldırıyor, Ermeni çeteciler burada saldırıyor, ben burayı bırakayım daha güvenlikli yere gideyim dersen gerçekten bu adamlar çoğunluk haline gelirler o bölgelerde ve Wilson'a göre burada hak iddia ederler. Ediyorlar zaten, bu sefer haklı konuma düşerler. Dolayısıyla kimse olduğu yeri terk etmesin diyor. Değil mi?
Peki bu bildiri İstanbul'un hoşuna gidecek mi? Hayır. Ve Mustafa Kemal İngiliz baskısıyla padişah tarafından İstanbul'a geri çağrılacak ama o çoktan Amasya'ya gelmiş bile. Şimdi Amasya'da iki tane olay var arkadaşlar milli mücadele sürecinde. Bunlardan bir tanesi Amasya Genelgesi veya eski adıyla Amasya Tamimi. Ancak bir tanesi de Amasya Görüşmeleri ya da protokolleri diye ilerleyen süreçte konuşacağımız bir gelişme. Lütfen daha en baştan söyleyeyim, bu ikisini birbirine karıştırmanızı isteyebilirler. Amasya Genelgesi, Amasya Tamimi aynı şey demektir. Ancak Amasya Genel Görüşmeleri ile Amasya Protokolleri farklı şey demektir. Buna dikkat edelim. Peki Amasya Genelgesi'ne giderken, yani Amasya'ya giderken Mustafa Kemal bazı arkadaşlarına da telgrafla davet gönderiyor. Siz de gelin. Ali Fuat sen de gel, Refet, Rauf siz de gelin. Kazım sen de gel. Değil mi? Niye gelsinler? Bu mücadele sadece benim bir ürünüm değil. Bu mücadeleyi o da istiyor, öbürü de istiyor. Dolayısıyla demek mücadeleyi kişisellikten kurtarmaya çalışıyor Mustafa Kemal. Halkın bütününe mal etmeye çalışıyor. Bu yüzden arkadaşlarından destek istemiş. Bir kısmı gelmiş, bir kısmı gelememiş. Kongrenin, özür diliyorum, genelgenin sonunda bahsedeceğim. Alınan kararlara bakalım. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Bakın burada durumu özetlemiş. Demiş ki vatan bütünlüğü tehlike altında, milletin de bağımsızlığı tehlike altında. O halde biz niye buluştuk burada? Niye bu kararları alıyoruz? Niye kafa yoruyoruz? Amacımız vatanın bütünlüğünü, milletin bağımsızlığını içinde bulunduğu bu tehlikeden kurtarmak. Peki ben miyim sorumlu? Normalde İstanbul hükümeti sorumlu ama İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu, parantez aç, diyor ki içinde bulunduğu zor şartlar sebebiyle yerine getirememektedir. Yumuşak mı? Değil mi? Getirememektedir. Oradaki ebilmek, yani istiyor yapmak ama işte ne yapsın, o da zor şartlar içinde bu yüzden baskı altında olduğundan yapamıyor. Yoksa yapmak ister. Şimdi burada yumuşak ifade sana ne anlatsın arkadaşım? İstanbul hükümetinden çekiniyor muyuz? Yoksa tepki çekmemeye mi çalışıyoruz? Değil mi? Tepki çekmemeye çalışıyoruz. İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getiremeyince ben yapıyorum. Yani gerekçem bu. Niye iş bana düştü? Bu yüzden. Değil mi? Çünkü bu durum milletimizi yok olmuş gibi gösteriyordu. Biz yok olmadık. Buna tahammül edemeyiz. Değil mi? Bu yüzden biz işi elimize aldık.
Ve en önemli madde bence, milletin bağımsızlığı yine milletin azim ve kararıyla kurtarılacaktır. Yani bundan önce hep kimin kararı, kimin azmi bu işin şeyiydi, ön planıydı? Tabii ki padişahın, o ne derse öyle oluyordu. Ama bundan sonra benim yöntemim neymiş? Millete soracağım, millet nasıl istiyorsa öyle yapacağız, milletle birlikte yapacağız. İşte ulusal egemenliğin ilk kıpırtılarını, değil mi? Cumhuriyetin henüz çok uzak ama olsun, ilk kıpırtılarını görmeye başlıyoruz. Peki bundan sonraki yapılacak adımları da bize özetliyor Amasya Genelgesi. Diyor ki biz çok haklıyız ve bu haklı sesimizi de tüm dünyaya duyurmak istiyoruz. Bu yüzden de bir ulusal kurul kurmalıyız. Ancak bu ulusal kurul her türlü denetim ve etkiden uzak olmalı. Her türlü denetim ve etki derken İtilaf devletlerinin ve padişahı kastediyor arkadaşlar. Burada parantez içinde yazdığım şey, ileride bu ulusal kurul kurulacak Erzurum Kongresi'nde, ismi Temsil Heyeti olacak. Temsil Heyeti de daha sonra 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi haline gelecek. Diyor ki her bakımdan Anadolu'nun en güvenli yeri olan Sivas'ta, çünkü iç kesimlerde ve işgale uğramamış bir yer Sivas, ulusal bir kongre toplanmalıdır. Yani artık ulusun bütünü adına konuşalım. Bu kongreye derhal diyor her ilden 3 delege ya belediye meclislerince ya müdafaa hukuk cemiyetlerince seçilerek göndermelidir. Bakın iki şeyin altını çizdim. 3 ve seçilerek. Şimdi Mustafa Kemal daha yapacağı ilk işte, Sivas Kongresi ulusal olarak yapacağımız ilk iş değil mi? Seçimi öne alıyor. Yani demokrasiyi ön plana alıyor. Peki neden 3? 2 değil, 1 değil. Neden 3? Ve yine çoğunluğu sağlamaya çalışıyor. Her fikri duymak istiyor. Yani bir bölgede en fazla oyu alan bir kişi gelirse sadece çoğunluğun fikrini duymuş olurum. Azınlık nasıl düşünüyor? Bunu da duymam lazım değil mi? Demokrasi bunu gerektirir. Çoğulculuk. Olabildiğince fazla bir ilden 3 düşünceyi de duymam lazım diyor. <clears throat> Doğu illerinin durumunu görüşmek için Erzurum'da da bir bölgesel kongre toplanmalıdır. Arkadaşlar bu maddeyi Kazım Karabekir Paşa Erzurum'da bulunan ekletmiştir genelge kararlarına. Mustafa Kemal bu bildiriyi kimlere imzalatıyor, kimlere onaylatıyor ona bir bakalım. Rauf Bey, Refet Bey, Ali Fuat Paşa bunlar imzalıyorlar. Ardından da Kazım Karabekir ve Mersinli Cemal Paşalar ise telgrafla onay mesajı gönderiyorlar ve onaylıyorlar. Amacı neydi? Tekrar edelim. Mücadeleyi kişisellikten çıkarıp halka mal etmek.
Amasya Genelgesi'nin önemine baktığımız zaman az önce söyledik. Amasya Genelgesi Kurtuluş Savaşı'nın yapılacağını ilan eden bir ihtilal bildirgesidir. Kurtuluş Savaşı'nın amaç, gerekçe ve yöntemi burada ilk kez belirtilmiştir. Şimdi bu cümleyi çok önemsiyorum. O yüzden bir daha üstünde duralım dedim. Milletin istiklalini, istiklal ne demekti? Bağımsızlık. Lütfen istikballe karıştırmıyoruz. İstikbal gelecek anlamına geliyor ama istiklal bağımsızlık. Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır ifadesinden neyin mesajını alacaktık? Ulusal egemenliğe geçileceğinin mesajını alacağız. Doğu'da bunlar olurken ya da birazdan Erzurum Kongresi'nden bahsedeceğiz. Doğu'da Erzurum Kongresi yapılıyorken Batı'da ne oluyor'a bir bakalım istedim. Daha sonra Doğu'ya tekrar döneceğiz. Balıkesir'de, Alaşehir'de ve Nazilli'de kongreler düzenleniyor. Alınan kararlara hep birlikte bakalım. Diyorlar ki bir Batı cephesi kuracağız. Yunan işgaline karşı her yöntemi deneyerek ama silahlı ama düşünsel her türlü direnişi gerçekleştireceğiz. Şimdi bu kongrelerin en önemli yanı arkadaşlar milli mücadeleye dahil olmamaları. Neden dahil değiller? Çünkü Samsun'da başlayan milli mücadele yolculuğu ulusal egemenlikle bitecek değil mi? Yani cumhuriyetle bitecek. Ancak bu batıdaki kongreler tamam diyorlar, biz İzmir'i ve çevresini Yunan işgalinden kurtulacağız ama padişah efendimize teslim edeceğiz. Yani padişaha bağlılık bildiriyorlar. Bu yönüyle doğudaki mücadele ile batıdaki mücadele birbirinden ayrılıyor ve hatta batı illerinden Sivas Kongresi'ne, yani yurdun bütününü konuşacağımız Sivas Kongresi'ne hiç katılım olmuyor. <clears throat> Gelelim bu batıdaki kongrelere şöyle bir panoramik bakalım birlikte istedim. Balıkesir ve Alaşehir kongrelerini toplayan Hacı Muhittin Bey, başkanı da o. Padişaha bağlılık bildiriyor, Yunan işgaline karşı direnileceğini ifade ediyor. Nazilli Kongresi'ni toplayan ise Celal Bey. Bu ismi de biliyorsunuz aslında arkadaşlar. Devletimizin 3. Cumhurbaşkanı Celal Bayar'dır kendisi. Yine onlar da direnişe geçileceğinden bahsediyorlar. Gelelim milli mücadelenin önemli taşlarından biri olan Erzurum Kongresi'ne. 2 hafta kadar sürmüş tarihten anlayabileceğiniz kadarıyla. Neydi toplanış amacı? Ermenilere karşı Doğu illerinin durumunu konuşacağız. Tamamen bölgesel amaçla toplanıyor. İlk etapta Mustafa Kemal'in planı yok bu kongreye katılmak gibi. O Amasya'dan Sivas'a geçeceğini düşünüyor. Ancak Kazım Karabekir'in ısrarlı davetleri. Kazım Bey diyor ki Eğer siz bu kongreye katılırsanız kongrenin mahiyeti artacaktır. Yani önemi artacaktır. Öyle de olmuş gerçekten. Amasya Genelgesi'nden sonra Mustafa Kemal İstanbul'a işte sen amacından saptın, görevini ihlal ettin, geri gel diye İçişleri Bakanlığı'ndan bir telgraf geliyor. Mustafa Kemal oyalanmak için hani kendisine zaman kazandırması bakımından beni İçişleri Bakanlığı değil ki beni padişah göreve getirdi ancak o alır deyip hop hemen Erzurum'a geliyor. Erzurum'a geldiği gecede 7-8 Temmuz gecesi kağıdı kalemi alıyor eline ve askerlik mesleğinden o çok sevdiği, hayatını adadığı mesleğinden istifa ediyor. Bundan sonra Mustafa Kemal hiçbir yetkisi olmayan sivil bir insan. Ancak çıkardığı genelgeler, işte yaptığı kongreler, aldığı kararlarda en ufak bir sarsılma, halkın en ufak bir güven kaybı yaşanmış mı? Hayır. Bu durum demek ki Mustafa Kemal'in bir lider olarak kabul edildiğinin en net göstergesidir. Yine Kazım Karabekir'in eline bir pusula ulaşıyor arkadaşlar. Ne diyor İstanbul hükümeti? Derhal Mustafa Kemal tutuklansın, İstanbul'a getirilsin. Tabii ki Kazım Karabekir yırtıp atıyor bu tutuklama emrini ve o da emrindeki 15. Kolordu'yla Mustafa Kemal'in hizmetine giriyor. Alınan kararlara bakalım. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Bakın ilk defa milli sınırlardan bahsediliyor. Henüz bu milli sınırların nereden nereye olduğu net değil. Onu ileride konuşacağız Misak-ı Milli belgesiyle. Ama bir milli sınır var değil mi? Ve vatan diyoruz buna ve bu vatan bir bütün, asla parçalanması düşünülemez deniyor. Peki İstanbul hükümeti ne yapıyordu? Yine üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirmiyordu. Amasya'da söylemiştik. Eğer buna devam ederse de biz burada geçici bir hükümet kuracağız deniyor. Neyin sinyalleri veriliyor arkadaşlar? İlk defa Anadolu'da bu yapılanma yavaş yavaş yeni bir devletin, yeni bir hükümetin kurulacağı anlamına geliyor. Diyor ki, Kuvvayi milliyeyi etkin, irade-i milliyeyi hakim kılmak esastır. Yani milli kuvvetleri etkin, milli iradeyi egemen kılacağız. Milli kuvvetler dediği Kuvayi Milliye. Onu etkin kılarak önce bağımsızlığımızı sağlayacağız. Sonraki adımımız milli iradeyi, yani padişahı yok edip halkın iradesini, ulusal egemenliği yani cumhuriyeti sağlayacağız. Bu cümle böyle ağzına geldiği gibi mi söylenmiştir yoksa tersi mümkün müdür arkadaşlar? Yani milli iradeyi egemen, milli kuvvetleri etkin kılmak esastır. Böyle olur mu? Hayır, olmaz. Yani önce ulusal bağımsızlığı sağlayacağız, sonra ulusun egemenliği işine gelecek sıra. Değil mi? Bağımsız olmayan bir devleti kimin yönettiğinin ne önemi var?
Devam ediyoruz. Biraz da bölgesel maddelere bakalım. Doğudaki tüm cemiyetler Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleşecek ve Doğu Anadolu'yu temsil eden bir temsil heyeti oluşturulacak. Bu ikisi bölgesel kararlar. Bundan öncekiler ulusaldı. Temsil heyeti 9 kişiden oluşuyor arkadaşlar ve başkanı da Mustafa Kemal olarak seçiliyor. Anadolu'da oluşan bu güç deniyor, padişahı da kurtaracaktır. Bizim amacımız padişahı ya da halifeyi kurtarmak mı? Tabii ki değil. Biz ülkemizi kurtarmak istiyoruz. Ancak ne padişahın tepkisini ne de padişahçıların tepkisini çekmek istiyoruz, değil mi şu süreçte? Birlik bütünlük olsun istiyoruz. Bu yüzden tepki çekmemek için onları da kurtaracağımızı söylüyoruz. Çok önemli bir madde diyor ki sömürü niyetinde olmayan dış yardımlar kabul edilebilir. Kime mesaj veriyoruz sizce burada? Evet, Sovyet Rusya'ya, değil mi? Sömürü niyetinde olmayan tek devlet o çünkü. Sovyet Rusya ile yakınlaşmak, onlardan ekonomik destek almak ve Kurtuluş Savaşı'na bir mali katkı sağlamak tabii ki istiyoruz. Manda ve himaye kabul edilemez diyoruz. Bunu ilk defa burada söylüyoruz. Yani tam bağımsızlığı hedeflediğimizi, asla manda ve himaye fikrinin bize uygun olmadığını ifade ediyoruz. Erzurum Kongresi delegeleri toplamda 62 delege katılmıştır arkadaşlar Erzurum Kongresi'ne bölge illerden. Sivas Kongresi'ne gelelim. Farkındaysanız Erzurum Kongresi 7 Ağustos'ta bitti. Sivas Kongresi 4 Eylül'de başlıyor. Yani arada neredeyse bir ay var. Sivas Kongresi tabii Ağustos ayında da toplanabilir ama bir türlü Sivas'ta delegeler toplanmıyorlar. Seçilen delegeler gelmiyorlar. Bu işte bir gariplik var diye düşünüyor Mustafa Kemal. Ne olmuş olabilir? Tabii ki milli mücadele karşıtı Sadrazam Damat Ferit Paşa. Bu adamın adını çok duyacaksınız. Duydunuz da zaten. Kongreyi engellemeye çalışıyor. Ne yapıyor mesela? Mustafa Kemal ve arkadaşlarının İttihatçı olduğunu, onların İttihatçı mantığıyla hareket ettiğini, onlara karşı halkı kışkırtmaya çalışıyor. Sonra diyor ki işte böyle kongre toplanırsa Sivas Fransızlar tarafından işgal edilecek, kongreye katılanlar tutuklanacak. Elazığ valisi Ali Galip ben emir aldım, hepinizi tutuklayacağım falan diyor. Bu durumda tabii ki korku ve endişeye yol açtığı için katılım oldukça az. Az önce ne dedik? Sadece Doğu'yu konuşacağız. Erzurum Kongresi'ne 62 delege, bazı kaynaklar 57 delege de diyor. Fark etmez, yakın. Ancak koskoca tüm Türkiye'yi, tüm yani Anadolu'yu konuşacağız, ulusu konuşacağız. Bu kongreye 31, sonradan katılanlarla sayının 41 ya da 38'e yükseldiğini biliyoruz. Yine çok net olmamakla birlikte farklı kaynaklar farklı sayılar verebiliyor.
Peki, kongre başlıyor ancak kongre içinde de bazı olumsuzluklar ortaya çıkıyor. Bir grup Amerikan mandasını savunuyor. Ama biz Erzurum'da dedik manda ve himaye kabul edilemez. Burada da yine Mustafa Kemal çetin ceviz mücadeleler veriyor. Öte yandan temsil heyeti burada tekrar oluşturulacak. Onun başkanlığına Mustafa Kemal'in getirilmesine muhalefet edenler ortaya çıkıyor. Netice Mustafa Kemal bu iki olumsuz fikirle de başarıyla mücadelesini veriyor. Alınan kararlara bakalım. Erzurum Kongresi kararları birkaç değişiklikle kabul ediliyor. Şimdi o birkaç değişikliğe bakalım. Hani Erzurum Kongresi'nde Doğu illerindeki cemiyetler birleştirilmişti ya, burada tüm yurttaki cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti adı altında birleştiriliyor. Böylece mücadele tek çatı altında toplanmış oluyor. Temsil heyeti, hani Erzurum Kongresi'nde kurulmuştu 9 kişilik ve sadece Doğu Anadolu'yu temsil ediyordu. Burada tüm yurdu temsil eder deniyor. 16 kişiden oluşuyor. Bir de başkan Mustafa Kemal seçiliyor yine aynı şekilde. Manda himaye burada da reddediliyor arkadaşlar. Erzurum'da ilk defa reddedilmişti manda himaye. Kesin olarak burada reddediliyor. Bir de son olarak Misak-ı Milli'de reddedilecek. Bu üçünü unutmuyoruz. İlk olarak Erzurum Kongresi'nde, kesin olarak Sivas Kongresi'nde, son olarak da Misak-ı Milli'de reddedilecek manda ve himaye. Mebusan Meclisi derhal toplanmalıdır denerek, Mebusan Meclisi'nin bir işlerliği yok. Tamam, İstanbul hükümeti çok etkin, hep karşı çıkıyor milli mücadelenin hareketine. Ama İstanbul hükümetini denetleyecek bir meclis yok ortada. Eğer Mebusan Meclisi açılırsa yine en azından ulusal iradeye biraz işlerlik kazandırmış oluruz diye düşünüyor Mustafa Kemal. Batı Cephesi Komutanlığı'na da Ali Fuat Paşa atanıyor arkadaşlar. Şimdi atanmak, bu atama ve tayin işlerini devlet yapar değil mi? Hükümet yapar. Dolayısıyla burada temsil heyeti bir atama yaparak hükümetin yürütme yetkisini kullanmıştır. Dolayısıyla sanki yeni devlet kurulmuş da değil mi? Hükümet kurulmuş, yürütme gücünü kullanıyor gibi bir mesaj var burada. Sonuçlarına bakacak olursak Mustafa Kemal bu katılımın az olmasından çok etkilenmiş ve Damat Ferit'e tepkisini göstermek istiyor. Diyor ki bundan sonra İstanbul Anadolu'ya bağlı olacak. Anadolu İstanbul'a bağlı değil diyor. Bundan sonra haberleşmeyi de kestim diyor. Tabii İngilizler bu durumdan tedirgin olacaklar. Padişahı uyaracaklar. Eğer bu adamlar sizin etki ve denetiminizden uzaklaşırlarsa nasıl engelleyeceksiniz bu adamların bir sonraki adımını, değil mi? Padişah da Damat Ferit'e çabuk arayı bul diye baskı yapacak. Bunun üzerine Damat Ferit istifa ediyor. Oh, kurtulduk diyebiliriz. Damat Ferit gibi Milli mücadelenin tam karşıtı bir adamın istifa ettirilmesi temsil heyetinin ilk siyasi başarısı olarak kabul edebiliriz. Yerine de bilinçli olarak milli mücadeleye daha ılımlı bakan Ali Rıza Paşa getirilmiş ve işte Amasya görüşmeleri buradan doğacak arkadaşlar. Amasya görüşmeleri İstanbul hükümetiyle temsil heyetinin bir masaya oturup birlikte karar verdikleri bir görüşmedir. İleride onu da konuşacağız. Kongre salonu yine bugün size önerilerim oluyor ama hani gezemediğimiz bir süreçte hocam niye gezme önerileri? Bu süreç bitecek tabii ki. Önce ne dedik? Samsun'a gidin, Bandırma vapurunu görün. Sonra Sivas'a gidin. Burada Sivas Kongresi'nin yapıldığı kongre salonunu gezin derim. Hatta sizlere en büyük tavsiyem, üniversiteyi kazandıktan sonra gidin bir Kurtuluş Savaşı gezisi düzenleyin. Polatlı'dan başlayın. Oradaki bütün cepheleri gezin, şehitlikleri ziyaret edin. Veyahut da bir milli mücadele gezisi yapın. Samsun'dan başlayın. Havza, Amasya, Erzurum, Sivas hepsini gezin derim. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Kendinize lütfen çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.